Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, EDDÜRUS LİL MEDARİSİL İBTİDAİYYE çalışmaya devam ediyoruz. Üçüncü cüzün 17. dersindeyiz ve başlığımız İ'rabul mudari, muzari fiilin irabı olacak. Evet, burada normal bildiğimiz muzari fiil yektubu. Başına len gelince ne oluyordu? Len yektube. Lem gelince lem yektub. Evet, yektuben. Bu nedir? Tekitli, muhaffef tekit. Ve bu nedir? Ne üzere mebnidir bu fiil? Fetha üzere mebni. Ve bu dolayısıyla değişmiyor. Len yektuben, lem yektuben olsa da. Burada da yine tekitli, bu defa cezimli değil, şeddeli. Yektubenne, len yektubenne, lem yektubenne şeklinde. El feteyatu yektubune. Burada da cem müennes nunu birleşmiş. Bu da mebniydi. Len yektubne, lem yektubne şeklinde değişmiyordu sonları. Kavaid ne diyor kuralda, kaidede? Evet, yu'rabul mudari, mudari fiili irab yapılır. Ey yetegayyeru ahiruhu bir refi evin nasbi evil cezmi. Sonu ref, nasb ve cezm halinde değişir. İzâ lem yettasıl bihi nunun nisbe. Müennes nunu bitişmediği zaman. Ev ihda nuneyi tevkid veya iki tevkid nunundan biri bitişmediği zaman kel emsiletül ula, ilk örneklerde olduğu gibi. Ve yubna alel fethi ve fetha üzere mebni olur. İzâ ittasala bi ihda nuneyi tevkid. O tekit nunundan biri bitiştiği zaman kel emsileti saniye ve salise. Evet, ikinci ve üçüncü örnekte olduğu gibi. Ve yubna ale sükun, sükun üzere mebni olur. İzâ ittasala bi nunun nisbe, cem müennes nunu bitiştiği zaman kel emsiletir rabia, dördüncü örnekte olduğu gibi. Envâ irabil mudari, mudari fiilin irabının çeşitleri. Evet, yektubu, yahşa ve yemşi. Burada nedir? Normal açık damme ile merfudur. Burada mukadder bir damme ile merfudur. Neyin üzerinde? Elif'in üzerinde. Burada da mukadder. Neyin üzerinde? Y'nin üzerinde. Len yektube, len yerda. Burada ise mukadder bir fetha ile mansuptur. Değil mi? Mukadder fetha. Peki. Lem neksul.
Normal cezimdir. Meczum. Lem yemşi. Burada ise ne olmuş? Hazıf olmuş. Yani sondaki illet harfi düşmüş. Hazıf var burada. Cezim halinde. Lem yed'u. Burada yine hazıf var. Cezim halinde illet harfi düşmüş. Lem yarda. Yine burada da hazıf var. Yezhebani. Burada elif ile bakın nedir? Merfudur. Len yezhebu. Bu da nunun sonundaki nun düşmüş değil mi? Nun hazfedilmiş. Burada da lem tezhebi yine nun sonundaki nun hazfedilmiş. Cezim halindedir. Kavaid ne diyor kaidede? Yu'rabul mudari ey yetegayyeru ahiruhu, sonu değişir. Bir refi evin nasb evil cezmi ve huve yurfa'u bid damme, damme ile merfu olur. Kel emsiletul ula, ilk örnekte olduğu gibi. Ve yunsabu bil fetha, fetha ile mansup olur. Kel misaleyni saniyeyni, ikinci örnekte olduğu gibi. Peki ve yüczemu bis sükun, sükun ile cezm olur. Kel misali salis, üçüncü örnekte olduğu gibi. İlla iza inne mu'tellel ahir, in değil mi? İnin mu'tellel ahir sonu illetli olduğu zaman fe innehu yüczemu bi hazfi ahirihi, sonunun hazfı ile meczum olur. Bedele sükun, sükun yerine. Kel emsileti rabia, dördüncü örnekte olduğu gibi. Ev kâne minel ef'ali hamse ve ef'ali hamseden olur. Fe innehu yurfa'u bin nun, nunun sübutu ile merfu olur. Bedele damme, dammenin yerine. Kel misalil hamis, beşinci misaldeki ve yunsabu bi hazfiha, ve nunun hazfı ile mansup olur. Bedelel fetha, fethanın yerine. Kel misali sadis, altıncı misaldeki gibi. Ve yüzlemu bi hazfiha eyden bedele sükun, sükun yerine onun hazfı ile yani nunun düşmesiyle meczum olur. İşte yedinci örnekte olduğu gibi. Vel efalil hamse ve beş fiil neydi? Hiye kullu fiilin mudari, her muzarif hangi fiil muzari fiiller? İttasalat bihi elful isneyn, tesniye elfi bitişen, vavul cema'a, cemi vavu, ev ya'ul muhataba, muhataba ya'sı bitişen muzari fiillerdir. Neydi onlar? Mesela ya'lemani, tesniye nunu bitişmiş burada. Bakın tesniye nunu, ya'lemani. Te'alemani yine tesniye nununu görüyoruz. Tesniye bunlar düşüyor. Yine ya'lemune, burada da vavu görüyoruz. Değil mi? Cemi vavu bitişmiş. Yine te'alemune, burada da vavu görüyoruz. Cemi vavu bitişmiş. Ve burada ise diğerinde ise te'alemine, burada da y bitişmiş. Evet, bunlar neydi? Efali hamse. Hamse ne demek? Beş fiil demek. Tesniyeler, cem müzekkerler ve müfret Müennes muhataplar. Evet, yurfa'u bil mudari, muzari merfu olur. Ne zaman? İzâ lem yesbikhu nasibun ev cazimun. Önüne nasbedici veya cezmedici geçmediği zaman. Mislu ne'amelu, ne'amelu gibi, ne'amelul hayra, tebdulûnel ma'rufe gibi. Bunların ikisi de bakın merfudur. Ve yunsabu izâ sebekahu nasib. Önüne nasbedici geçtiği zaman mansup olur. Mislu len nehda'a li gayril hak. Haksız birine ne yapmayız? Boyun eğmeyiz. Ve yuczemu izâ sebekahu cazim. Önüne cezmedici geçtiği zaman da meczum olur. Mislu la teksel, tembellik etme. İnteksel, tendem gibi. Temrin ne diyor alıştırmalarda? İkra et-temrin el-atiye. Şu gelen alıştırmayı oku. Kıraaten mu'rebeten. Yani harekeli bir şekilde. Sümme beyyinel fiilel mebniye ve ala eyyi şeyin yubna. Buniye. Yani mebni fiili ve ne üzere bina edildiğini söyle. Vel mudari'al mu'reb. Mu'reb muzari söyle. Ve nev'e irabihi mimma yeti. Ve irabının çeşidini söyle diyor. Men amile salihan feli nefsihi ve men esâ fe aleyha. Evet, şöyle baktığımız zaman biz ne arayacağız? Mebni fiil arayacağız ve muzari mureb fiil arayacağız. Burada mebni mazi olarak görüyoruz, değil mi? Men amile mazi bir fiildir ve fetha üzere mebnidir. Burada da yine esae mazi bir fiildir ve fetha üzere mebnidir. El alakatu minen nisa yet'abne fi terbiyeti evladihinne. Burada yet'abne yorulurlar. Bu bakın cem müennes nunu bitiştiği için sükun üzere mebnidir diyeceğiz. Sükun üzere mebni. Naşi'us salih, yani salih bir yetişkin. Men o kimsedir ki la yufevvitu saatel amel. Burada herhangi bir sorun yok. Murebtir ve damme üzere merfudur. Et in ahsentum amelel yevm, bugünün amelini iyi yaparsanız rabahtum ecrehu ve ecrel gad. Yani bugünün karını da yarın karını da elde edersiniz. Burada ahsen nedir? Sükun üzere mebni. Burada da rabah sükun üzere mebnidir. Ekrimu abaekum fe tukrimkum ebnaukum. Burada da emir fiilidir. Ekrimu bu damme üzere mebni. Ve burada ise tukrimkum bu da nedir? Cezim halindedir ve bu meczumdur. Mebni değil, meczumdur. Nedir? Cezm alameti sükun nedir? Sükundur.
Allimul etfale. Burada da bakın emir fiili var ve damme üzere mebnidir. Ma ya'melunehu ve hum rical. Burada ya'melune normal mudari fiildir, merfudur. Ref alameti nunun subutudur. Kad cette rifakuke fenalu. Burada cette mazi fiildir. Fetha üzere mebnidir. Fenalu. Burada ise nedir? Damme üzere mebnidir. Fe in teçtehit. Bu şart olduğu için cezimdir. Bakın alameti, cezim alameti sükundur. Tenel. Burada da cezim alameti sükundur. Evet, burada ise soru soruyor. Ne diyor? Bakın burada. Hel içtehette, çalıştın mı ki fe yenzura. Buradaki fe sebeplik anlatıyor. O yüzden burada nasb okuyacağız. Çalıştın mı ki insanlar sana işte saygı gözüyle baksınlar şeklinde. Dolayısıyla burası mansuptur. Nasb alameti fethadır. Burada bir en edatı var. Kun bu emir fiilidir. Sukun üzere mebni, değil mi? Mebnidir. Peki zâ ahlâkin hasene. Güzel ahlaklı ol. Evet, burada tahzayenne bil makamil erfa. Burada tekit nunu birleşmiş. Dolayısıyla burası fetha üzere mebnidir. İttekillâhe. Burada nedir? İllet harfi hazf edilmiş. Yani illet harfinin hazfı üzere mebnidir. Haysuma kunte. Burası sükun üzere mebni. Ve halikin nase. Bu da emirdir. Dolayısıyla bu da sükun üzere mebni. Bi hulukin hasen. Güzel ahlakla muamele et. İs'a fil hayri. Burada da illet harfi hazfedilmiş. İllet harfi hazf üzere emirdir. Mebnidir. Fil hayri vemşi fi sebilihi. Burada yine aynı hazıf var. İllet harfinin hazfı üzere mebnidir. Evet. Usmu bi ciddike la bi ceddike. Yani ciddiyetinle gurur duy. Ceddinle değil. Burada usmu gurur duymak. Ve sonunda illet harfinin hazfı var. Sema. Çünkü bu fiil nedir? Sema yesmu. Yesmu fiilidir. Dolayısıyla bu sonundaki illet harfi düşmüş. Evet, burada de'an diye bakın tekitli okuyabiliriz. Yani bırak şeklinde. Öyle okursak ne olur? Fetha üzere mebni olur. Burada ise de'ane şeklinde bakın müennes oluyor. Sükun üzere mebnidir. Temrinun lil irab. İrab alıştırmaları. Yet'abu. Yet'abu muzari fiil merfu alameti dammedir. Burası faildir. Merfudur. Litus'ide evet yet'abul ukala, akıllılar yorulur. Litus'ide ümmetuhum, milletleri sevinsin, mutlu olsun diye. Burada burası ise nedir?
Mansuptur. Lamdan dolayı bu ümmetuhum ise onun failidir. Yenha, yenha merfudur. Ref alameti mukadder bir dammedir. Zu faildir. Fail el akli mudaf ileyhtir. Yentehi yenha yani ne yapar? Yenha nehyeder akıl sahibi nefsehu kendi nefsini anil heva. Bura nefse nedir? Mef'ulün bihtir. Hu mudafun ileyhtir. Anil heva car ve mecrurdur. La terda gayrel meali. Evet, iyi olmayan, yüce olmayan şeyler seni razı etmez. Burada la terda razı olma şeklinde emir nehidir. Sonunda illet harfi düşmüş. Burada illet harfi var. Yecibu en tes'av. Bu sonundaki nun enden dolayı düşüyor. Lituhyu ümmetukum. Ümmetinizi ihya etmeniz için çalışmanız gerekir. Burası mansuptur. Burası da yine nedir? Li'den dolayı mansuptur. El feteyatul mühezzebat yeteallemne. Burada da cem müennes nunu var. Dolayısıyla sükun üzere mebnidir. Li niçin? Li yehdimnel ümme. Ümmete hizmet etme için. Burada da yine sükun üzere mebni. Fehel teteallemine li tehdimiha. Evet, burada ise merfudur nunun subutu ile. Sen ona hizmet etmeyi öğreniyor musun şeklinde. La teştegilu bi gayri ma yenfa'ukum fi dünyakum ve ahiretikum. Burada bir yasaklama var. Nehidir, meczumdur. Nunun hasfı ile. Ma yenfa'ukum burası normal merfudur. Peki el ukalâ'u yehdimune. Bu da merfudur nunun subutu ile. Ve la yetekâ'asavne an nusretiha. Bu geri kalmak, ihmal etmek manasında. Dolayısıyla burası da nedir? Nefi'dir ve bu burası normal merfu nunun subutu ile merfudur dedik burada. Kaldık gelecek bölüme diğer başlıkla inşallah. Devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.